Sessiz Perde'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için izlediğim yaklaşık yirmi beş korku filminin içinden en korkunç olan sekiz tanesini derledim. Tam anlamıyla korku şöleni denilebilir. Şimdi önereceğim her film zihninin karanlık köşelerinde yankılanacak. Çünkü bu listedeki filmler tek başına izlemek cesaret değil, başka bir şey ister. İşte karşında yalnız izlememen gereken sekiz korku filmi. sekiz numara Son Seans, iki bin bir yapım yılı. Terk edilmiş bir akıl hastanesine atılan her adım geçmişin yankısını duymak gibidir. Bu filmde bir grup işçi Danvers isimli gerçek bir akıl hastanesine asbest temizliği yapmaktadır. Ancak bina sadece fiziksel değil, ruhsal bir ağırlık da taşır. İçlerinden biri bir hastaya ait dokuz seanslık terapi kayıtlarını bulur. Kayıtlar ilerledikçe hastanın sesi değişmeye, kimliği çözülmeye başlar. Sadece filmdeki karakterler değil, izleyici de bu psikolojik çöküşü yaşar. Film korkuyu çığlıkla değil, sessizlikle verir. Atmosfer o kadar yoğun ki tek başına izlediğinde odadaki sessizlik bile üzerine çöküyor gibi hissedersin. Bazı korkular görünmezdir ama en çok iz bırakan da onlardır. Bu film de tam olarak bu türden. yedi numara Noroi Deakers, iki bin beş yapım yılı. Bir belgesel yapımcısı Japon halk kültürüne ait doğaüstü olayları araştırırken eski bir lanetin izine düşer. Film buluntu görüntü formatında ve gerçek bir belgesel izliyormuş hissi veriyor. Kurgu yavaş ilerliyor ancak her sahne adım adım bir karanlığın içine çekiyor seni. Japon mitolojisine ait Kagutaba adlı bir varlık hem rahatsız edici hem de bilinmezliğin verdiği o derin korkuyu besliyor. Final sahnesi geldiğinde izlediğin her sessiz görüntünün ne kadar derin bir dehşet taşıdığını fark ediyorsun. Bu film klasik korku kalıplarının dışında bir deneyim sunuyor. Ve bu deneyimi yalnız yaşamak bir nevi teste girmek gibi. altı numara Medium, iki bin yirmi bir yapım yılı. Tayland yapımı bu film geleneksel inançlarla modern korkuyu harmanlar. Bir şamanın içine tanrının değil şeytani bir varlığın yerleştiği anlaşılır. Film sahte belgesel formatında çekilmiş olup ritüellerin gerçekliğini sorgulatır. Her sahne izleyiciyi rahatsız edecek kadar gerilim doludur. Son bölümler özellikle psikolojinizi zorlar. Yalnız izliyorsan o ritüellerin etkisini gerçekten hissedebilirsin. beş numara Lanetli Sembol, iki bin yirmi iki yapım yılı. Tayvan yapımı bu film lanet temasını taze bir bakış açısıyla işler. Bir anne geçmişte yaptığı hataların bedelini küçük kızıyla birlikte öder. Film izleyiciye doğrudan seslenir ve sanki laneti ekran aracılığıyla sana geçiriyor gibi hissettirir. Semboller, bilinçli ses bozulmaları ve rahatsız edici görüntülerle gerilim sürekli yükselir. Bu lanetin seni de etkilediği hissi filmi yalnız izlemeyi daha ürpertici yapar. dört numara Lanet.
iki bin on iki yapım yılı. Bir yazar yeni kitabı için araştırma yapmak üzere ailesiyle birlikte yeni bir eve taşınır. Ancak çatı katında bulduğu eski ev filmleri geçmişte yaşanmış korkunç cinayetleri gösterir. Videodaki figür, buğul, sessiz ama her sahnede varlığını hissettiren bir tehdittir. Bu görüntüler zamanla yazarı takıntılı hale getirir. Çünkü sadece izlemiyor, etkileniyor. Filmdeki sessizlik anları bir anda gelen sesler ve görüntülerle kırılır. Korkuyu seni zıplatmadan içinden kurar. Bu filmi gece sessizliğinde tek başına izlemek cesaretin değil, ruhsal dayanıklılığın sınanması gibidir. üç numara The Dark and the Wicked iki bin yirmi yapım yılı. İki kardeş kırsaldaki aile evlerine babalarının ölüm döşeğinde olduğu haberini alınca geri döner. Ancak evde yalnız değillerdir ve bu yalnızlık sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsaldır da. Film boyunca dini motiflerle gölgeler ve açıklanamayan olaylar izleyiciyi adeta köşeye sıkıştırır. Annenin davranışları, evin havası ve her sahnede artan kasvet duygusu kötülüğün kaçınılmaz olduğu hissini verir. Film izleyeni korkutarak değil, ruhunu yavaşça sıkıştırarak etkiler. Yalnız izlendiğinde evin içindeki her gölge senin evine taşınmış gibi olur. Karşı konulmaz bir karanlık seni izliyormuş gibi hissedersin. Ve listenin zirvesine yaklaşırken şunu da hatırlatmak isterim. Videoların analizine baktığım zaman videolarımızı izleyenlerin yüzde doksan beşi abone olmayan kullanıcılar. Abone değilseniz siz de abone ol tuşuna basarak kanalımıza destek verebilirsiniz arkadaşlar. Listenin ikinci sırasında Korku Seansı iki bin on üç yapım yılı. Ed ve Lorraine Warren çifti doğaüstü vakaları araştıran ünlü bir ekip. Bu filmde gerçek bir dosyadan esinlenerek bir ailenin yaşadığı korkunç olaylar anlatılıyor. Yeni taşındıkları evde garip sesler, eşyaların hareket etmesi ve görünmeyen bir varlığın baskısı her şeye giderek artan bir tehdit haline geliyor. Warren çiftinin müdahalesiyle olayların sırları açığa çıkıyor. Film korkuyu ani efektleriyle değil, yükselen bir gerilimle veriyor. Ve izlerken yalnızsan gözünün ucuyla kendi odana bakmaktan bile kaçınabilirsin. Ve listenin zirvesinde bir numara Ayin, iki bin on sekiz yapım yılı. Aile içindeki ölümler sırları da beraberinde getirir. Bu film bir ailenin geçmişinden gelen lanetin nasıl yavaş yavaş ortaya çıkışını ve bunun herkesi nasıl paramparça ettiğini anlatıyor. Annenin psikolojik çöküşü, çocuğun üzerindeki baskı ve evin içindeki semboller her şey bir tarikatın varlığını işaret ediyor. Film ilerledikçe izleyiciyi duygusal olarak yıpranıyor. Final sahnesi ise sinema tarihinin en unutulmaz sahnelerinden biri oldu. Çünkü sadece gözünü değil zihnini de yakıyor. Bu film yalnız izlemek hem psikolojik hem de ruhsal dayanıklılık açısından gerçekten çok zor. Bu filmleri izlemek gerçekten kolay değil. Hele ki yalnızsan. Ama eğer hala izlemeye cesaretin varsa ışıkları kapat, sesi aç ve bu listeyi sırayla bitir. Ama unutma, bazı filmler seni sadece korkutmaz, seni değiştirir. Daha fazla film tanıtım içeriği için ücretsiz bir şekilde abone olarak kanalımıza destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.